Dostlar, yeni bir video serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu seride nasıl iyi bir kanat oyuncusu olabilirsiniz, bunu inceleyeceğiz. Bu serimizde Real Madrid'in gözde futbolcusu Vinicius Junior bize eşlik edecek. Hadi başlayalım. Bu videoda rakip eksiltme konusunda ne kadar etkili olmanız gerektiğini inceleyeceğiz. Bunu yapabilmeniz için tabii ki rakiplerinizden çok daha hızlı olmanız ve top tekniğinizin üst seviyede olması gerekiyor. Gelin bakalım. Burada Vinicius Junior ilk önce yavaşlayıp sonra birden hızlanıyor ve rakibini böylece oyundan düşürüyor. Bunu patlama gücü sayesinde yapabiliyor. Bu pozisyonda da birden hızlanarak rakibini nasıl saf dışı bıraktığını görebilirsiniz. Burada yönünü aniden değiştirerek rakibinden nasıl kurtulduğunu rahatça görebilirsiniz.
Bu pozisyonda ilk kontrol kalitesine dikkat edin. Topu alış yönüyle rakibini oyundan düşürüyor. Çoğu pozisyonda olduğu gibi burada da nasıl birden hızlanıp rakibini saf dışı bıraktığını görebiliyoruz.